Kaç puanda Challenger oluyorsun? Bakalım, bayağıdır bakmıyorum. Grandmaster bile zar zor olduk şu serverda. İnanılmaz yani. 600'e doğru. Elwind Grandmaster oldu mu sorusu geldi. Hemen bakalım. Master 20 LP. Geldim, yayındasın. Ya zaten bu kadar yapıyorum minimum ya. 3 saat 25 dakika olmuş daha. Belki bugün uzatırım, bilmiyorum. Yarın off day zaten. Çıkartabildiğim kadar çıkartayım oyun bugün. Bir özelliği yok perşembelerin, yok. Ya haftada 2 gün boş olsun diye. 2 gün boş veriyorum. Pazar garanti olmalı. Pazar falan böyle hafta sonları garip insanlar oluyor oyunda. Bir tanesini de haftanın ortasına bir yere koydum işte off day'i. 3 yayın aç, bir yat. 2 yayın aç, bir yat. A tap kaldı. Nerf'lü Shen'i deneyebiliriz. Chat de garip oluyor pazarlara, evet. Yayın chat'i de pazar çekilmiyor yani. Biraz duracağım bir şey ban istiyorlar mı diye. Lulu mu alsak? Master Yi'yi bozabilir bence. AD'yi bir önden yollayalım bence. Bence bu ikisini sona bırakıyoruz. Ben burada atayım blind diyecektim ki support gözüktü. Okey. Master Yi sona kalsın kesin ama. Öyle bir çarı... Aa. Bence yapmalılardı. Bence bunu yapmamalılardı. 12'den alın abi yani pickleri. Bu çok unique bir pick. Bunun saklanması lazım olduğu kadar. Renata ultisini Master Yi yerse biz ölüyoruz galiba bu oyun. Master Yi size vurunca W atarsın. Oy. Çözdük kanka. Eyvah. Kayle. Kayle'a ne yapacağım bilmiyorum. TP mi alsam acaba? Matchup'tan hiç haberim yok çünkü. Kayle bayağıdır sağlam buff alıyor bir de. Biraz korkutucu hale geldi açıkçası. Upset Mikyx mi var karşıda? Kayle OTP var bir de galiba. Gerçi Nasus Kayle ikisinden birini oynuyor bu. Kayle'ın counter pick'i ne acaba? Ne alabilirdik? Malphite falan alabiliyor muyduk acaba? Eyvah eyvah. AD carry'miz niye jungle main kanka ve ben top oynuyorum ya? Bak onu fark ettim şimdi, çok gıcık oldum. Oyun Master Yi'ye kaldı. <laughs> Atın base oğlum. Bitti va, bot lane koşup koşup ölecek. Aa bu ne? Yeni bir event falan filan bir şey oldu herhalde ha.
First blood. An enemy has been slain.
Kill daha çıkarım lan, helal. O. Ups.
An ally has been slain.
Güzel. Bizim jungle nerede? Wave saygı duyacağız muhtemelen.
An enemy has been slain.
Güzel. Adam niyeyse ward atmadı. Ward'unu nereye? Ha, şuraya attı ward'u. Ben bir an korktum ward'u diye. Doğru. Boş bir ward atmıştı. O ward'u niye atıyor bazı top lane'ler bilmiyorum. Çalıyı wardluyorlar. Ne olacak yani orayı görsen?
Has been slain.
Kötü kalacak gibi ha.
Killing spree.
Güzel güzel. Yi feedlensin. Yi'yi büyütün. Böyle yaptık. CDR alabilirdim belki bir tane. Güzel bir stun çıkar oradan. Of. Of. Çok iyi stun ya. O da o da. Tam upset. Upset. Abi upset var karşıda. 6 olmuş bu. Daha taunt atamıyoruz herhalde. Aynen bitik. Buraya kadardı. Ama iyi oynadık oynamamız gereken yere herhalde. Gerçi CS farkı yemişiz. Nasıl o kadar yedik bilmiyorum. İşkence başladı harbiden.
Emin misin burada durmak istediğine? Bak. Support'un falan var topside'da, ona göre. Ölmesene. Kanka. Nasıl becerdin ya? Tam W da atmıştım da öldü çocuk ya. Lan Kayle'ı feedlemeyin. Late game'de en büyük bela o olacak. Bence burayı pushlayalım. Bizim de kalkan nerf yedi bu arada. 4 level'sın lan. Lol. Niye 4 level'sın? Heartsteel almalı mı? Kaç kişi de dive atacaklar? Drake'e mi gidecekler? Buralara dikkat etmek lazım. Ha, Renata top. Geri swap atmak istiyorlar herhalde. Ne kadar az shield veriyor artık. O ne? Hayır!
Yok. Allah öldüm. Ve de iyi outplay etti ya. Taunt'u tutturmam lazım abi. Ne kadar ezik bir taunt'tu öyle. Shutdown verdim bir de adama, iyi de gold verdim. Sıçtım ya. Çektiğim Q de kötüydü ki direkt orada at taunt'u. Neyi bekliyorsun? Berbat. Greedy. Oyun çok aydın. Benim de gözler yoruldu şu minyon şeylerinde. Onu kapatma vardır belki. Şu an yok gibi. Oğlum çok yaptığınız işe bak. Berbat gözüküyor çünkü Kha'Zix yani play around Master Yi yani olay.
Enemy double kill. Godlike.
Bunda item yok. Bu adamı tauntlayalım bir daha menzilimize girerse.
Shut down.
Move speed'e bak oğlum ya. Geçen yama da sanki o move speed'ini buffladılar char'ın. Durum o kadar mı kötü, kötü arkadaşlar?
Slain.
Durum nasıl o kadar kötü olabiliyor? Ha? Allah Allah. Biri dokunamayacak adama. Huh! Bayağı yorucu. Çok net bir sayı üstünlüğü aslında benim geliş de. Bilmiyorum. Ne yaptılar acaba? Hiç bilmiyorum. Ben o taunt'u denerken. Şurası hemen ha. Ben gelene kadar kule önündeydi adamlar. Bana alerjisi var takımın galiba. Bir daha gelmeyeyim ben size. What are you doing yazısı güzelmiş bu arada Orianna'nın. Keşke senin kadar delusional olsam. 3 level'da önüne kill koyup Azir'in flash'ını aldım. Bana var ya bütün gün teşekkür etmen lazım. Yine yetmez. Kimseden görmezsin öyle bir krallık. Bunda artık item var.
Oynasanız abi artık. Mastery niye oynamak istemiyor acaba? Black Cleaver istiyor. Ne oldu lan, korktunuz mu? Artistik yapıyordunuz. Shen R'si nerf'lü, evet. Oo. Çok stresli ya buraları kaybetmek. Yapma be. Önceden çok daha fazla atıyordum. Mesela şu an attığım ultiler çok daha az öncesine kıyasla. Güvenlik hissi vermiyor yani. Aydın ama ya.
Ally has been slain.
Jungler'ın teki lane oynayınca böyle oluyor oyun. Veya laner'ın teki jungle oynayınca da aynısı oluyor. Çocuk jungle main. Ne eventi acaba bu? Kuleler bayağı garip duruyor. Ha, Arcane. Arcane hype o zaman. 11 level. Başladık. Yok tabi. Basıyorum ama. Uf, çok iyi. Ultim olsa. Quadra kill. Herkese tek yumruk harbi. Burada flash falan atabilir miydim diye bir düşündüm tabi de sonrasında. Şimdi ne almalı? Ne yapıyorduk burada? Yakşo falan belki. Top'a mı gitmeli? Niye böyle yaptık? Bu adamla matchleştim ha. İkisi de kötü gerçi. Daha fazla play yapmamız lazım bence ultim varken.
Ally has been slain.
Aa, görmedim ya. Atmıyorum, atmıyorum buraya.
Has been slain.
Baron yok en azından, ne diyeyim.
Your turret has been destroyed.
Ne abi, ne deniyorsunuz siz böyle? Ne olur gelin. Hayır. Belki direkt TP atsam oraya. Ultim varken bir şeyler deneyelim. Abi neler deniyorsunuz? Ne yapayım? O deneme miydi? Deneme değil o, yakalanma. Bu adamın yaptığı her şey yakalanma. Adam fena bir inter. Deniyor mu bilmiyorum bile. Acaba deniyor mu şu an?
Has been slain.
Oyunu ciddi oynamayı falan. Kanka şu oyuna bakar mısın?
Destroyed.
Yapma!
Turret has been destroyed.
Görmüyormuş herhalde. Kim güçlü adamlardan? Azir bayağı. Azir Kha'Zix bayağı güçlü. Bizim bu build'i de pek anlamıyorum Master'ın ama vuruyordur umarım. Yapma. Kule var. Tutamıyoruz ha burayı. Hiç oynamaya istekli gözükmüyorlar, bilmiyorum. Bu ne? O da mı yok?
Shutdown'u vermek istemiyorum. Küçük bir shutdown olsa da. Kha'Zix de geliyor. Bilmiyorum. Tıkandık fena. Ben bir dahakine galiba tıklayacağım direkt taunt'a. TP yok hiçbir yerde. TP bu arada. Burayı al bari, ben botu tutmaya çalışayım. Botu bırakmak istemiyorum. Demeyeceğim gerçi galiba. Dayan. Bunun base'ini bozmam ne kadar değerli olur? Gate'e basmış mıdır? Kaybolmaya başladım ya. Bu adam nereye giderse bence matchlemem lazım. Ve her şey gidecek. Yine ulti atarım ama gerekirse.
Your
Ultisi niye duruyor bu? Hı?
Buradan buradan. Ultisi yok. Seni barona çevireceğiz oğlum. Artistlik yaptığın için barona çevrileceksin. Bir tane ping yok mu? Bir end mi? Yapabilir miyiz acaba? Ultim var. Tek tetiği çekerse ultileyeceğim adamı direkt. Eyvah eyvah. Fena satıyoruz ya. IQ, Venton, Kayle bilmem ne kanka. OTP'sin, yap o işi işte. Ah. Neyse ki baron falan yok oyunda. Nexus açık. Kötüydü ama ya. Hiç yapmasak mutluyuz zaten. Master OTP mi? OTP olmayan oynamıyor ki bu char'ı. Bence o adamı Knight's Vow bağlayabilir miyim? İki tane Knight's Vow'dan adam şey yapabiliyor mu acaba? Yararlanabiliyor mu? Yok mu? Locket falan mı gitmek lazım o zaman? Bir Kindle Gem'le başlayayım. Sakın, sakın. Umarım ölmem burada. Çok korkunç. Kendi sesimi dinleyeceğim. Adamlar midde ama. O wave pushluyor olmalı bence bizim wave. Ekstra mage minyonumuz var. Şey güzel. Top'a gidebilirim belki. Çok gergin bir oyun ya. Kayle 17 abi. Kaç tane item'ı var? Can give soul and push mid mi? Burası yanıyor. Geç mi attım?
Hepimiz ölüyoruz. Oyun bitmiş olmalı. Aynen. GG. Happens. Şurada kaybetti ya bence. Nexus'ta yaptığını yapmaması lazım yani. Bir OTP'nin montaj isteğine gittik bu oyunda. Close the game. Güzel bir shockwave de atamadık sanki. Çok derin gittiği için değil mi son fight adam? Peki. Sen mid mi top main bir adam mısın? Emin değilim bu çocuk. Bizde çok fill yok muydu? Onu anlamaya çalışıyorum. Diyorsunuz ki adamlarda Mikyx'le şey var. Upset var. Bu adam mid main. Bu adam mid top zaten ikinci rolü. Bu ne? Aa, adamın jungler'ı boost falan mı yapıyor hesapta? Çok kötü bir Kha'Zix oynayışı değildi sanki o. Aa, hesabı boostluyor biri sanki. Niye öyle? Veya hesap satın almış biri. Kim hesap bu baksana. Bizde direkt şey AD carry'miz fill. Bu adam jungle main. Bana auto fill kalıyor. AD carry vermiyor. Jungle main AD veriyor oyun. Kötü bir matchmaking'di bu.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.